Beşiktaş. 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 Eymen. En büyük kim? Beşiktaş. Beşiktaş. Eymen.
Ben çok özür dilerim.
Beşiktaş.
Elimden gelen
Beşiktaş.
ama olmuyor, yapamıyorum işte.
Beşiktaş. Delisin sen ya.
Bravo.
Beşiktaş. Doğuştan Beşiktaşlı bu ya.
Alarm maç bitti mi? Kaç kaç?
Beşiktaş.
Berabere.
Ben dedim.
Eymen.
Ya yener ya berabere kalırlar.
Beşiktaş.
Yenemedi, son anda gol atıyorduk oğlum.
Ne oldu?
Beşiktaş.
Çataldan döndü.
Attıya bakacaksın.
Barış'ın önüne düştü.
Atamadığı yerde.
Beşiktaş.
Hazırlan, kameraya çıkma.
Ha, pardon.
Beşiktaş.
Ne olur affet beni.
Beşiktaş.
Ben geçmişi unutamıyorum. Ne yaparsam yapayım asla da unutamayacağım.
Beşiktaş.
Dedem nerede?
Baba.
Seni de
Beşiktaş.
Aşağı ineceğim yatmaya.
Eymen.
Babam nerede?
Geldi değil mi?
Beşiktaş.
Baban evde. Barış deden nerede?
Beşiktaş.
Barış deden nerede? Deden nerede Barış?
En büyük Beşiktaş.
Yok mu?
En büyük Beşiktaş.
Beşiktaş.
Yalnız Fenerbahçe formasıyla Beşiktaş.
Beşiktaş.
Bu böyle diye vereceksin.
Beşiktaş. Beşiktaş. Beşiktaş.
Fenerbahçe formasıyla Beşiktaş.
Beşiktaş.
Barış kameraya çekiyorlar.
Gel bakayım. Barış gel. Söyle bakayım. Kamerayı ona tut. En büyük kim?
En büyük Beşiktaş.
<laughs> Tamam, buna geç.
Bizim ocağın yok mu Derya?
Beşiktaş.
Fenerbahçe.
Anahtarı almış gitmiş.
En büyük Beşiktaş.
Beşiktaş.
En büyük
Evin anahtarı
Gayet
Beşiktaş.
Ya.
En büyük Beşiktaş.
Barış.
En büyük Beşiktaş.
Az bir yere gitti, gelecek.
En büyük Beşiktaş.
Beşiktaş.
Yatarsın da geldi. Sabah 6'da ayağa kalkarsın. Suluğumu getir doldurayım ben.
Kimin gelmiş? Ha bu.
Bugün hiç ders yaptın mı Hüseyin Bey?
Beşiktaş.
Hiç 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 hiç.
Beşiktaş.
Aşağı ineceğim yok.
Daha bu saatten sonra mı?
Bu saatten sonra yatacak. Daha yatmaz.
Babası.
Yatar sonra yatacak.